Uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Kafanızı daha kaldırmazsanız çok berbat günler gelecek. Allah'tan neye güveniyorum biliyor musun? Murad-ı ilahi bu İslam'ı yakın zamanda galip getirecek de ona güveniyorum. Yoksa bize değil. Bana da değil, size de değil. Neremize güveneyim ya? Uyuşuk Müslümanlar olmuşuz. Önceliklerimiz başka. Allah yok hayatımızda. Peygamber yok. Din yok, şeriat yok. Bak Müslümanlara nasıl saldırıyorlar. Bir tane o herif için konuşan çıktınız mı? Gördünüz mü? Hadi üniversiteler kapatılsın diyoruz mu biz? Peygambere söven adam kapatılsın mı diyoruz? Bak peygambere istediği gibi saldırabiliyor herif. Aşağılık, dinsiz, soysuz, alçak herif. Meydan, meydan şimdi onlarda gibi duruyor ama Allah her şeyi görüyor. Kahhar olan Allah var ya. Bir gün gelecek, bir gün gelecek. Bunların hesabını misli misli soracak.